Hoş geldiniz beyim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, geldik onuncu orucumuza. Daha dün bebektik. Siz daha daha dün. Çocuklar, evlatlar daha dün bebektiniz. Kucağımızda oturdunuz. Sonra büyüdünüz. Ve daha dün iki bin yirmi üçte orucumuzu tutardık. Sonra tekrardan zaman geldi. Şimdi de aradan tam bir sene geçti. iki bin yirmi dörtte Allah'ın izniyle ezan okunsun, top patlasın. onuncu orucumuzu da bitireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Geçeceğiz on birinci orucumuza. on birinci orucumuzda da ne diyeceğimiz belli. Allah hiç kimseye zorluk yaratmasın. Şimdiden on birinci orucumuza ne diyeceğimiz belli oldu. Her zaman bunu diyor zaten. Allah hiç kimseye zorluk yaratmasın on birinci orucumuzda. E, top top atladı, ezan da okuyor. Ve şimdi ezan da bitti. Top top atlamıştı. O vakit hadi bakalım bitirelim onuncu orucumuzda. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun buyurun. Hele gel evlat. Ay maşallah buyurun. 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 Se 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 se. Hele alasınız alasınız. Sel.